Selamlar dostlar. Bugün sizlerle yine Blox bir Bloxfruits videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Bounty Hunter yiyeceğiz. Hunt, yani birazcık Bounty avlayacağız arkadaşlar. E, evet en son bende bu da vardı. Şu an Magma Bey'si var. Çok daha iyi bir Hunter, Hunter Bey'si. Evet arkadaşlar, Hunter olmaya başlamadan önce size şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben Max level olmadan önce benim Blox Fruits'teki en sevdiğim, nefret ettiğim şey Hunter'lardı. Ee, evet ama ben şu an bir Hunter'ım arkadaşlar. <laughs> Neyse fazla uzatmadan başlayalım hızlıca. Şimdi hemen şuraya listemizi açalım. bin sekiz yüz lira birini arayalım, inşallah vardır. Aga bu ne? Hiç bin sekiz yüz lira yok ya. Ayda. Bu server güzel diye buraya geldim. Burada da hiç bin yedi yüz, bin sekiz yüz lira yokmuş. Bak şurada bir tane bin yedi yüz var da bin sekiz yüz yok. Arkadaşlar bin sekiz yüz armanın sebebi çünkü ben max level olduğum için ancak bin sekiz yüz levellerden bana bounty geliyor. O zaman hemen bir server değiştirip geleyim ben. Evet arkadaşlar şimdi bir tane server'a geldim. Şurada iki bin iki yüz level biri var, onu gözüme kestirdim. Onda da magma var. İnşallah pişman olmam. İn aşağı. Şöyle bir tane şuraya. Tamam. Bundan bir tane on bin aldık. Güzel. Tekrar gelse de tekrar dövsem bunu. Hmm. İşte bin yedi yüz var, ondan gelmez. Evet arkadaşlar bu serverda da başka yok. <laughs> Hemen server değiştirip tekrardan geleyim ben. Evet arkadaşlar şimdi bir tane server'a geldim ama çok sıkıntılı bir server. Şurada birilerine dalacağım. Ama iki üç kişi var orada. iki, iki tane max var. Burada da bir tane max var. Gerçi bu Budalıymış. Gerçi Budalı'yı da hafife almamak gerek. Hadi Allah'ım sen yardım et yarabbim. Burada V S atıyorlar zaten. Yani E-Club var şimdi. Allah. Çıkın hemen şuradan. Bunlara dalacağım. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Allah'ım sen yardım et. Anam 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 anam. İkisi birden bana dalıyor bu sefer. Yok arkadaşlar nane yedik. Ben kaçıyorum direkt. Dur tekrar dalacağım.
Ana V dört açtı. Dal. Nane yedik. Aa! Abi özür. Abi. <laughs> Adam adamın V dördü varmış ya. V dörtlü olan değil mi bu? Aynen V dört. Diğer adamı almaya çalışacağım. Aa, o aldı ya. Şimdi o bana dalmaya geliyor. Benim hemen kaçmam lazım. O adamın V dördü var. Ben onu alamam. Bana vurmasın şimdi. V dört'e bitsin dalacağım ona. Hala açık mı V dördü? Nerede lan? Aa bu. Hala açık V dördü. V dördü bitsin dalacağım. Ama güvenli bölgede şu an. Neyse bu serverden bir şey almadık ama neyse o... Hemen server değiştirip geleyim ben. Tamam arkadaşlar, şimdi başka bir server'e geldim. Şurada iki bin yüz level biri var, bir tane de max var. Şu an şurada, şurada iki bin iki yüz level. Onlar berabermiş. Önce şu iki bin iki yüz liraya dalalım. Gel. Bana Usopp adasına gidiyormuş. Boş ver, ben yetişemem oraya. Şuradaki max'a da alacağım ya da iki bin yüze. Abo sekiz milyonlu gelmiş. Çıktım ben bu serverdan hemen. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir server'a daha geldim. Bu serverda bir tane üç milyonlu var. iki nokta sekiz K'de. Şimdi ona dalmaya gidiyorum. iki bin iki yüz lira adam. Anam dolgu varmış, boş verin. İçimden geçer o adam benim dolgu. Ee, ama bir şansımı denesem mi? Aa dur, buzlu geldi. Easy. dokuz milyon geldi. Hemen savaştan gitsin çıkayım. Geliyor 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 geliyor. Uçtan bana mı geliyor?
Adam. Ah, kimmiş o acaba? Kim bakayım? Aynen dokuz milyonlu adammış. Neyse yapacak bir şey yok. Çıkalım hemen. Dur bir dakika, kaç bounty şimdi? iki nokta yetmiş dört. Biraz kazandık, daha çok kaybettik. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir server daha geldim. Şurada bin dokuz yüz lira biri var. Hemen gidip ona dalacağım. Zaten bir şey yapabileceğini pek de düşünmüyorum. Selam. Selamun aleyküm. Haber ya. Evet, bir şey yapamayacak, yapamaz arkadaşlar. Tamam, birini aldık, başkası geldi. Ye- Bu da bu da varmış ama yedi yüz lira boş verin. Tamam, kaç bond oldum şu an? Tekrar geliyor, tekrar geliyor. Yanlışa basmışım zaten. Açtı şu an o P V P'sini. Var ya, bir an öleceğim zannettim, çok korktum. Aga canım azaldı, kaçmam lazım benim hemen. O kaç level? bin levelmiş, boş verin onu. Benim hemen canımı çoğaltmam lazım. O adam tekrar gelecekmiş gibi hissediyorum çünkü. Ama sağ olsun onun sayesinde biraz daha bounty aldım. iki nokta yetmiş altıyım, nice. Ama abi arkadaşlar bu videoda iki nokta yetmiş sekiz olmak istiyorum ama çok zor. Evet, savaşta gitsin, hemen çıkayım ben bu serverdan. Başka da çünkü bin dokuz yüz lira falan yok. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir server'a geldim. Burada şey yapacağız. Başka birine dalacağız ama öncesinde bir meyve açmak istiyorum. Ne çıkacak? Ama oldu mu şimdi bu ya? Ben, ben zaten az önce birkaç gün öncesi şey faktörden spider çıkartmıştım. Ne yapacağım ben şimdi bunu? Öf. Yok, vermeyeceğim. Olur. Ya şuraya bırakayım bari.
Hadi kim bulursa. Lan. Heh, tamam çıktı. Tamam şimdi hemen şuradaki Max ve adama dalmaya gidelim. Orada mı? Ha şurada. O adam beni alacakmış gibi hissediyorum ama. Ya Hunted Ship'te mi? Cursed Ship'te mi o ya? Ha dur şurada da Max varmış. Tamam Cursed Ship'teler. Ben Cursed Ship'e gidelim o zaman. Tamam arkadaşlar şimdi Cursed Ship'e geldim. Eğer adam, adam budaysa biraz sıkıntıdayız ama hadi bakalım. bin iki yüz level olan bu da. Diğer Max level nerede? Ha buradaymış. O da bu da abi o. Çıktı çıktı tamam çıktı. Yok benden kaçmaya çalışıyor bu adam. Yani görmedim mi zannediyorum işte ya. Ya gel buraya kaçamazsın. Ha, tamam daha da sıkıntı. Abi adam büyük runner'cı çıktı vallahi helal olsun. Hop çıktı. Yemedi. Abi adam öyle bir kaçıyor ki. Ya gel buraya kaçma işte. Böyle bir kaçış yok abi ya. Ya aman git ya.
Abi hemen oyundan çıktı adama baksana. Lan böyle bir şey olamaz ya. Böyle kaçış yok abi. Ama adama helal yani, pes diyorum abi, ben öyle kaçmıyorum. Kaçmıyordum ya yedi yüz levelken falan. Pes doğrusu yani. Ya başka da bin sekiz yüz yok ki ya. Üçüncü denize geçsem içinden geçer herkes. Anca ikinci denizde kasabiliyorum. E şu adam da çıksa bir. Neyse arkadaşlar, mecbur ben başka bir server bulup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir server daha geldim. Burada bir tane max buldum. İnşallah içimizden geçmez. O da S B avlıyormuş zaten. Galiba. Gidelim hemen yanına. Yani çok da uzak. Ya ama dur dur, bin sekiz yüz level diye gördüm. İnşallah çok uzakta değildir. Ya da safe zone'da değildir. Galiba safe zone'da ama. O da gitti. Hayır, şuradaymış. Oho, o da hot and cold'da ya. Neyse, bounty için değer herhalde. Dur dur dur, şu çık şu çık. Hadi çık çık çık. Hadi. altı milyon geldi ya. <laughs> Arkadaşlar ben doğru düzgün bir server bulamıyorum maalesef. Dur, dur. Ama oraya da oraya kadar da gitmem ama. Neyse arkadaşlar, pek e, bounty avlayamadım ama bir şey olmaz. Ee, başlangıçta e, iki nokta yetmiş iki üç falandım. Aa dur. Nerede o adam? T S Ship'e gitti o galiba. Allah'ım neden herkes bir, bir yok oluyor ya? E, bu serverden bize hayır gelmez herhalde. Lan şu, şu adam hile ya da portallı ya. Son olarak bir de şu adama gideyim de. Arkadaşlar o adam şey altı milyonlu olanmış. O yüzden hiç sataşmayacağım ona. Vazgeçtim, geri dönüyorum. Neyse, hiç bounty avlayamadık ama en azından video oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Lan.